Tekrar hoş geldiniz.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı Kaptan Kartal, genel seçimler için AK Parti ile HDP'nin sanki karma liste yaptıklarını savunarak Adalet ve Kalkınma Partisi'nin listesine bakıyorum. HDP'nin listelerine bakıyorum. Sanki karma liste yapmışlar. Dün HDP'de siyaset yapanlar bugün AKP'de, dün AKP'de siyaset yapanlar bugün HDP'de diye konuştu.
Mesela Adalet ve Kalkınma Partisi'nin listesine bakıyorum. HDP'nin listesine bakıyorum. Sanki karma liste yapmışlar.
Kartal Partisi'nin Adana İl Başkanı Ahmet Şahin ile Saadet Partisi İl Başkanı Mustafa Gözütok'u ziyaret etti. Kartal burada ortaklaşa düzenledikleri basın toplantısında herkesin Saadet'le yaptıkları ittifakı heyecanla beklediklerini söyledi. Kartal, şimdi de tohum saçtık Anadolu'ya, inşallah saçtığımız bu tohum 7 Haziran'da yeşerecek diye konuştu.
Çalmadık kapı bırakmayacağız. Sıkmadık el bırakmayacağız. Gitmedik esnaf bırakmayacağız.
Kartal, Türkiye'nin çok zor ve sıkıntılı günler geçirdiğini de belirtti. Ekonomide, ahlakta ve terörde çok kötü günler yaşadıklarına vurgu yaptı.
Bu kötü günleri atlatmak için milletimiz siyasetçilerden bir şey istedi. Bize bir alternatif üretin. Oylar boşa gitmesin.
Saadet Partisi İl Başkanı Mustafa Gözütok ise önemli bir tarihi yaşadıklarını anlatarak 2001'de bu ittifak söz konusuydu. 2015'te inşallah önümüzdeki seçimlerde Büyük Birlik Partisi ile birlikte bir seçime gireceğiz. Allah bu ittifakı mübarek eylesin ifadelerinde bulundu.
Bu sinyalde inşallah 7 Haziran günü sandıktan Rabbimin izniyle güzel neticelerle bizlere gösterecektir diyorum.